Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oynayacağız. Oynayacağız. Arkadaşlar ee, e, kupa mı oynayak? Göstereyim. Dostluk. Avrupa Ligi. Şimdi Norveç. Rusya olmaz. Çıkalım. Romanya. on dakika yapacağız. Ya on dakika. beş dakika arkadaşlar. Şu an bir dakika sürdü ha. Ah, şaka. Biz bilmiyoruz sanki. Çok iyi. Of. Çok iyi vuruştu. Tohum. Tohum vurdu. Çektim. Hocam elde tutak. Öf. Ha, arkadaşım video atmış. Uzun pas. Çok iyi. İşte. Koş koş. Vuramadık. Çok iyi oynamak için çok iyi oynamalıyız. Hemen.
Buradan uzak mesafe oynayamayız. Kendi arkadaşıma pas verirken yanlışlıkla oldu. Arkadaşlar orta sahadan şut çek demişsiniz. Arkadaşlar alın. Hocam oha ne yapıyor? Şimdi arkadaşlar daha yeni uyandığım için yani kendime gelemedim. Aha. Uzun top. Mesafe kafa. Gol. Türkiye Roma ya bir sıfır çakıyor. Roma ya bir sıfır çakıyor. Bakın. Sema.
Ali yatağın üstünden kalkıyor. Berat sen kimin internetindesin?
Ne? Of. Çok güzelmiş. Gel bakayım. Ah. Yine. Nevut çok iyi asistçi. Şut. Gol. Gol. Romanya iki sıfır çakıyor. Arkadaşlar öyle bir oyun. Kamerayı açayım. Bakayım.
Al hadi sonra yersin. Ali kalk o döşeğin üstüne.
Tamam. Şimdi dönmüyordu. Ha.
Dur arkadaşlar. Oyuncu değiş. Ne oldu? Ne oldu? Offside mi? Offside mi? Evet, çok bağlı.
Oldu. Abi bunu şimdi köylüye götüreceğim. Gidelim bakalım. Bir tane gördüm galiba. Heh, bu
Dur arkadaşlar, ben bunu.
Abi ben Suriye'den geldim. Futbol oynamak istiyorum. Ben top oynamak istiyor. Siz benimle dalga geçiyor. Neden? Lan basketbol topuyla futbol oynamak istiyorsun. Git lan buradan. O zaman basket oynayalım.
Basketbol oynayan futbol oynayan belli değil. Evladım olsa eldivenle severim.
Aa, Suriye gücü. doksan dokuz. Oo, gerçekten iyi misin? Bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Selamünaleyküm.
Ben Suriye olabilir. Ama gerçekten iyi oynuyor. Yeniden.
Vu! Gol! Arkadaşlar üç çakıyoruz, üç üç. Aa. Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar böyle böyle.
Futbol oynamak istiyorsun. Git lan buradan. O zaman basket oynayalım.
Basketbol oynayan futbol oynayan belli değil. Evladım olsa eldivenle severim.
Aa, Suriye gücü. Hadi doksan dokuz. Oo, gerçekten iyi misin? Bu kadar iyi olduğunu bilmiyorduk.
Selamünaleyküm.
Ben Suriye olabilir. Ama gerçekten iyi oynuyor.
Top kay. Yapma. Ve kolunu tut.
Hepinizi çok seviyor.
Ya. Yol.
Sana ne?
Tak.
Sana ne?
Pası aktaracak. Of, çok iyi oynuyor. Mal, gerizekalı. O açtı. Kafa. Enayi kendi kalesine attı. Hadi hadi çek çek, özel yap. Özel şeyini yap. Özel şeyini yap. Hocam geldi.
Şimdi Aysel'i aradım.
Üf.
Kızıyla Cuma günü dönüyor, ikisi beş yüz altmış.
Gol. Gole bak, gole bak, gole bak. Gole bak, gole bak. Gole. Aa. Soktuk.
Bunu da öğrendim.
Manyağı soktuk.
Ne yapalım, erteleyeceğim
En güzelinden ver lan bana.
Gikun. Gikun aferin. Çok iyi. Efsane. Efsane çekti. Yaptı. Pasını aktardı. Günyon. Oradan pasını yine. Ya amına. Neyse boş ver arkadaşlar. seksen dakikadayız.
Sen de abla eşim biletleri sormuş. Telefon açmış beş yüz altmış diyorlar kişi başı.
Likun çıksın.
Tamam de şimdi gelecek de ama tek bilet beş yüz altmış bari kasına yap abla geldik masraf olmasın ya. Söyle anlarlar.
Ya arkadaşlar adamlardan
Vallahi aramış biletin teki beş yüz altmış
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Abla ertele de git gel zor olur ya.
Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Oh. Atamıyoruz arkadaşlar. doksan dakikanın doksan dakikanın oradayız. doksan dakikanın oradayız. Yapmayın. Yapmayın. Oyuncu değişikliği Gikun. Gikun. Son anda. Çek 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 çek. Savat. Gol attılar doksan dakikada. dört iki. Monotan. Monotan.
Kardeşim bu var olur mu? Saatli bomba. Saatli bomba. Abi oğlum sen hala ne yapıyorsun? Çay mı içiyorsun lan? Abi Allah rızası için top ala yardıma. Kardeşim bu var olur mu?
Arkadaşlar ee, videomuz bu kadar. Konuşacağım. Ee, başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. E, aklım e, videosunu attım. Onu gidip izleyebilirsiniz. O da çok güzel. Ee, bir yeni oyunlar oynatacağım. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay.